Annem o benim. Hep bunu istemiştim ama şimdi...
Meleğim, ne yapıyorsun bir tanem?
Hiç. Dışarıya bakıyorum.
Harikaymış. Ben de katılabilir miyim sana? Çok zor şeyler yaşadın, yaşadık biliyorum. Uzun zamandır da sohbet edemedik. Biraz sohbet mi etsek acaba? Konuşsak mı?
Ne konuşacağız ki?
Mesela seni ne kadar çok sevdiğimi konuşabiliriz. Hadi gel Meleğim. Gel. Meleğim. Bak, yıllarca süren bu hasretim günü gününe arttı biliyor musun? Annen olmama hiç sevinmedin mi Meleğim? Yani sen bana hep diyordun ya ben senin annem olmanı istiyorum diye. Bu seni hiç mutlu etmedi mi?
Bilmiyorum. Korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden bir tanem, neden korkuyorsun?
Her şeyden. Ben hep aynı hayali kurdum. Annem, babam, ben. Her şey aynı kalsın istiyordum. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kötü bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Bir tanem, korkmana gerek yok artık. Bak ben yanındayım. Baban yanında. Bu ellerini hiç bırakmayacak. Aynı rüyalarındaki gibi biz çok mutlu bir aile olacağız. Sen, ben, baban, sana söz veriyorum. Bana hiç öyle bakma. Emre hala senin baban ve hep öyle kalacak. Eskisinden de çok mutlu olacaksınız. Sen yine onun boynuna atlayıp babacım diyeceksin.
Ama soyadım bile değişti.
Bir tanem, tamam değilsin, bir şey olmaz ki. O sadece seni almamız için gereken bir önlem de o kadar. Sen yine Aksoy olacaksın bir tanem. Yine babanın nüfusuna geçeceksin ve biz çekirdek bir aile olacağız.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Melek, ben senden bir şey istesem.
Ne isteyeceksin?
Biliyorum çok zor şeyler yaşadın. Birlikte çok zor şeyler atlattık. Ama Ben yıllarca hep seni bekledim. Ama artık gerçeği biliyorsun. Ben senin annenim. Yıllarca ben seni bekledim. Sokak sokak aradım. Ve sonunda sana kavuştum. Ben tüm bu üzüntülerden, tüm bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorum. Çok, çok mutlu bir aile olmak istiyorum sizinle. En azından bir kerecik. Bana bir kere anne der misin?
Anne.
Kızım. Bir tanem canım kızım.
Annem.
Canım kızım benim. Allah'ım sana şükürler olsun. Buradayım. Artık yanındayım bir tanem. Seni hiç, hiç bırakmayacağım.
Bana düşen tek şey bir avuç kara toprakmış. Kızımın hasretini dindirebileceğim tek yer. Sessiz, karanlık bir mezarmış. Kızım, sesini hiç duymadığım, bir kere bile koklayamadığım kızım. Daha varlığından yeni haberim olduğum kızım. Eğer ben senin varlığını bilseydim senin için her şeyi yapardım. Belki seni hayatta tutamazdım ama böyle yapayalnız kalmaman için her şeyi yapardım. Affet be kızım. Affet. Bilmiyordum. Yıllarca beni yalanlarla kandırdılar. Ama artık sana kavuştum. Ve hep senin yanında olacağım. Hep yanına geleceğim. Seninle konuşacağım, seninle dertleşeceğim. Oh. Hala merhaba. Konakta yoktun. Neredesin?
Biliyorum. Olaylar bu kadar karışıkken seni yalnız bırakmamam gerekirdi. Ama Leyla'nın da bana ihtiyacı vardı Emre. Eğer senin için sorun olmayacaksa ben bir süre kızımın yanında kalmak istiyorum.
Yok hala, ne sorunu? Ben sadece seni merak ettim.
Peki sen nasılsın Emre? Benden sonra bir gelişme oldu mu?
Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Ali'yi tutukladılar. Muhtemelen hapse girecek.
En azından yaptığı kötülükler yanına kar kalmadı. Buna da şükür. Emreciğim, bak bu yaşadığın olaylar için çok üzgünüm ama çok üzgünüm. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Bak eğer istersen hemen yanına gelebilirim.
Yok yok. Sağ ol halam. Sen Leyla'nın yanında kal. Bu daha doğru.
Peki ya sen?
Ben sonunda gerçeklerle yüzleştim halam. Kızımın mezarına gittim. Bu çok büyük bir acı. Çok büyük.
Acın çok taze. Öğrendiğin şeyler çok ağır, çok yeni. Bütün bu yaşadığın acıların farkındayım. Ama zaman Emre. Bak zamandan başka bir ilaç yok. Göreceksin her şey düzelecek. Zamanla yaran kabuk bağlayacak. Melek'le Hicran çare olacaklar bak yarana.
Umarım halam. Umarım.
Şimdi kapatmam lazım. Arayacağım ben seni sonra. Ama ne zaman istersen ben buradayım.
İyi olacağım, merak etme. Kuzenime selam söyle.
İletirim.
Kiminle konuşuyordun?
Emre'yle. Kuzenine selamlarını iletti.
Keşke benim de selamlarımı iletseydin. Ama ben böyle hitaplara pek alışkın değilim. Benim için çok zor olacak.
Zaman lazım. Hepimiz için. Neyse, ne yapmak istersin? Senin keyfini nasıl yerine getirebiliriz?
Şu an tek istediğim şey yorganın altına girip depresyona girmek. Sonra da ayrılık şarkıları açıp açıp dertlenmek. Ya da kuaföre giderim. Onda ayrılık acısına iyi geldiğini duymuştum.
Aa, olmaz öyle şey. Moral bozmak falan yok. Gel hadi dışarı çıkalım. Kafa dağıtırız. Belki biraz alışveriş yaparız. İyi gelir.
Bunu söylüyor olmandan belli beni ne kadar tanımadığın.
Hadi değişiklik iyidir, hadi.
O kadar <laughs> ısrar ediyorsan peki bir de onu deneyelim o zaman.
Hadi.